تقنية التلقيح الصناعي مش موجودة إلا في فرنسا، التقنية دي فرنسا بتكسب منها 18 مليار في السنة، 18 مليار يورو. فأنا عندي التقنية ديت جيت أعلمها للأتراك وأساعدهم، لأن تركيا بتساعد الناس المظلومين في كل مكان، ولذلك أنا جيت هنا تركيا.
Bu döllendirme teknolojisi sadece Fransa'da bulunuyor. Yıllık olarak yaklaşık 18 milyon dolar para kazanıyorlar bu teknolojiden kaynaklı. Ve ben de bu eğitimi ben almıştım. Onun için ben bu eğitimi ile beraber Türkiye'ye gelip bu yatırımı yapmak istiyorum ve Türk halkına bu teknolojiyi de aktarmak için geldim.
أنا اخترت Kütahya لأن Kütahya يعتبر قلب الدولة الإسلامية العثمانية. Kütahya بلد جميل جدا والناس أهلها جيدين. لما قابلت وكالة دعم الاستثمار هنا كتلو بيه ساعدني جدا، وقال في نفس الوقت رحنا قابلنا الوالي، قابلنا من الأملاك، شرحت لهم مشروع، قالوا ما فيش مشكلة خالص. الأرض اللي أنا فيها ديت اللي أنا خدتها ديت.
Ben zaten Osmanlı toprağında yaşayan bir birey olarak Mısır'dan bu çok farklı gelen bir yer olmadı. Ajans olsun, valilik olsun, diğer yerel kurumlar olsun hepsi bizlere yardımcı olmuşlardı. Bu arazi normalde 5 kere ihale çıkmış önceden ama kimse bunu almamış. 1 milyon dolarlık bir yatırım talep etmişlerdi. Ama ben bu yatırımı burada gerçekleştirdiğim için bu ihale bende kaldı ve 5 yıldan beri yatırımı devam ediyorum.
المزرعة مساحة الأرض 740 دونم. عملنا إعمار بلان على 100 ألف متر. دول هيكون عليهم الإنشاءات، عليهم 10 عنابر، كل عنبر 1500 متر، عليهم مصنع علف، عليهم معمل تفريغ.
740 dönüm üzerine kurulu bir çiftliğimiz var. Toplam 100 dönüm üzerine bir alan, kullanım alanımız var. 100 dönümün üzerindeki olan sadece %20'si kapalı alan oluşturuyor, 180'i açık alan oluşturuyor. Biz bu bölge içerisinde 740 dönüm üzerinde daha çok burada hem çiftlikleri korumaktan sonra bu yem fabrikasını kurmayı düşünüyoruz hayvanlar için. Aynı zamanda kesimhane ve kuluçkayla alakalı da bir düşünüyoruz. Aynı zamanda bunun arkasından da bizim arazimiz buraya bu kadar büyük bir yatırıma da yetmeyecek bir kadar daha dar oluyor bize.
احنا مساحة احنا بقينا 5000 متر 3 عنابر، يعني بنسبة 25% من اتفاقنا مع الدولة مع الحاجات اللي احنا هنشئها، عملنا 25% 3 عنابر صارفين 25 مليون ليرة. ان شاء الله هنكمل الاستثمار بتاعنا لحد ما نكمل ال 20000 متر تقريبا، هنعمل استثمارات ل 150 مليون ليرة.
Burada aslında yaptığımız olan şu an bizim 3 tane kümesimiz var ama toplam alanımız içerisinde sadece %25'ini yapmış oluyoruz. Şu an yapmış olduğumuz harcama 25 milyon TL harcamış olduk. Toplam 250 milyon TL harcama yapmış olacağız bu inşaatlarla alakalı. Ve verilen sözü var devlete. Ona zaten yapmakla mükellefiz. Toplam yıllık 1 milyon ördek yetiştirme düşünüyoruz. Direkt olarak biz burada 30 kişi çalışacak bizim çiftliğimizde ama bize bağlı olarak kurumlarda çalışacak olan ya da bir köylerde çalışacak insanların toplamı 500 kişiye biz etkilemiş olacağız. Ki biz burada insanlarda Türkiye'de biliyorsunuz bir ters göç var, yani köylerden şehirlere göç var. Biz onu durdurmaya çalışıp insanlara ters göç oluşturmak istiyoruz. Burada yaşlı olan insanların, işsiz olan insanların, dul olan insanların, ayrılmış olan insanların parçaları biz burada onlara kendi civcivlerimizi vereceğiz, yemlerini vereceğiz ve onlara yetiştirmeleri için ve alım garantisini verdikten sonra bu hayvanları biz onlardan geri alıp ve onlar da öyle yatırım yapmış olacaklar. Kendi hayatlarını sürdürdükleri süre içerisinde hiçbir şekilde hiçbir sıkıntıya düşmeden kendileri paralarını kazanacakları için Türkiye'den ya da pardon köylerden göç etmek yerine tersine bir göç sağlamayı düşünüyoruz inşallah.
150 1500 بطايه في المزرعة حاليا. ال 1500 بطايه المفروض هي بيدوا 250 الف بيضة، يعني تقريبا في السنة حاليا أو السنة اللي احنا فيها ديت هيكون عندنا 200 الف كتكوت بط.
Şu an 1500 tane ördeğimiz var. 2500 tane yumurta veriyorlar. Bu 1500 tane ördekten 2000, 2500, 250 bin yumurta alıyoruz. Bunlar aşağı yukarı 200 bin tane civcivimizle beraber büyüteceğiz çiftliğimizi.
حاليا انا ببيع في تركيا عشان بس لسه ما قيدناش الماركة، انما انا عندي البازار سوق كويس جدا في اوروبا وفي دول الخليج. حاليا انا عندي طلبات اوروبا، بيستغل فكرة ان اوروبا دلوقتي مانعين الذبح الحلال عندهم.
Bizim şu an Türkiye'de satış yapıyoruz ama markamız tescili işlemde bittikten sonra Avrupa'ya satış yapacağız.
تقنية التلقيح الصناعي، الفكرة ديت ان احنا البطايه البكيني بتنتج بيض كتير جدا، بس ما بتديش وزن، مهما تاكل ما بتديش وزن. على العكس البط المسكوفي اللي هو الذكر بياكل كمية علف قليل جدا، بيدينا وزن ولحم كويس جدا.
Biz aslında Pekin ördeğini şu an yetiştiriyoruz. Türkiye'deki insanların genellikle Pekin ördeğine alışık oldukları için biz bunu yapıyoruz ama ikinci aşamada kendimizi sağlam aldıktan sonra burada Çin ördeğini ve Amerikan ördeğiyle birleştirerek aslında Fransa güneyinde yapılan bir teknolojiyle biz onu eğitim aldığımız için biz bunu uygulama düşünüyoruz. Dişi Pekin ördeği erkek Amerikan ördeğiyle çiftleşince hayvanların büyüme süreçleri sadece 2 ay içerisinde, 60 gün içerisinde 6 kiloya varabiliyor. Daha daha lezzetli etleri var ve daha kaliteli ve başka ürünleri de kullanabiliriz onlardan.
Pekin ördeği yetiştiriyoruz. Özel yem veriyoruz hem saatli. İki defa bir günde veriyoruz. Bir tane sabahtan, bir tane akşamda.